Merhaba. Zeytin yetiştiriyorum serisine küçük bir ara vereceğiz. Şimdi ağaçlarımıza, bunlar 8 yaşında ağaçlar, 15-15 çinko gübre atacağız. Toprak tahlilimiz yok. Tahlilimiz olmadığı için dengeli bir gübre atıyoruz. Şimdi ağaç yaş başına 100 gram uygulayacağız arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağız? Saç iz düşümüne biz küçük oluklar açıyoruz. Bu oluğun içine arkadaşlar tası ölçtük. Tas 200 gram geliyor yaklaşık hassas teraziyle. Ağacın 8 köşesine bu şekilde 800 gram olacak şekilde gübremizi veriyoruz. Şimdi gübre vermek tamam, doğru. Ama gübreyi ne zaman vereceğiz? Şimdi asıl ben buna değinmek istiyorum. Şimdi 15-15 dengeli gübrelerde, şimdi ortalama olarak söylüyorum bunu, nem, yağış her şey bunu etkileyecektir ama azot 15-20 günde, fosfor 35-40 günde, potasyum da 25-30 günde çözülüyor. Ortalama toprakta çözülme tarihleri bunlar. Yağış, nem, bunların hepsi etkileyecektir sizin attığınız gübrenin çözünmesini. Şimdi ben genellikle nasıl ayarlıyorum? Fosforun çözünme tarihini çiçeklenme dönemine getirmeye çalışıyorum. Çiçekten hemen öncesine getirmeye çalışıyorum ki fosfor benim çiçeklenmemi arttırsın. Çiçeklenmeme yardımcı olsun. Azot döneminde sürgünlerime su yürümeye başladığında denk getirmeye çalışıyorum ki işte ağacın yapacağı sürgünlere takviye olsun, yani yardımcı olsun. Ağacımızın deposu dolu olsun. Bunun için uğraşıyoruz. Yani bu gübrelerden ziyade biz bu araziyi 3 yıldır sürmüyoruz. Sadece otunu biçip bırakıp biçtiğimiz organik maddeyi toprağa karıştırıyoruz çok az. Başka yani toprağımızı elimizden geldiği kadar canlı tutmaya çalışıyoruz. Toprağımızın organik maddesi düşük olduğu için, bitkiyi besleyemediği için biz bu gübreleri kullanıyoruz. Maksat her zaman toprağınızı canlı tutmak olmalı yani. Toprağınıza solucan gübresi atmak yerine solucanları çağırın arkadaşlar. Hem daha ekonomik hem daha faydalı. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şeker gübresi atımında tekrardan birlikte olacağız arkadaşlar.